Spor Ajansı'na devam ediyoruz değerli izleyenler ve Fenerbahçe Antalyaspor maçını konuşacağız. Ancak bir son dakika gelişmesi var. Fenerbahçe'den Cengiz Ünder açıklaması, milli oyuncunun sol arka adalesinde ikinci derece yırtık tespit edildi. Fenerbahçe Kulübü'nden Cengiz'in sağlık durumuyla ilgili açıklama geldi ve yarın da tabii ki Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde açılışta Kopenhag'da oynayacak ve maçı da Bulgar hakem Georgi Kabakov yönetecek. Bu gelişmeyi de aktaralım. Biz düne dönelim. Fenerbahçe Antalyaspor maçının maç sonuna gidelim. İki teknik adamı izleyelim ve sonrasında maçı konuşmaya başlayalım. Fenerbahçe zorlansa da Szymański ile birlikte kazanmayı başardı. Gürcan abi, Szymański gerçekten büyük katkı vermeye devam ediyor. Hani maç içinde konuşulacak birçok nokta var ama Fenerbahçe 10'da 10 yaptı ve kötü oynarken bile ilk yarıda bireysel bir yetenek, bir hisle Edin Dzeko ile beraberliği buldu. Yine ikinci yarıda Edin Dzeko ile etkili olmaya başladı. Gol geldi. Zorlandı bölümde bu kez Szymański Fenerbahçe yine yıldızlarıyla bireysel performanslarla özellikle dün galibiyeti cebine koydu.
Şimdi seni kızdırayım biraz.
Kızdır.
Ben yok, seni kızdırmayacağım.
Ya beni de kızdırsana. Boşa gitmesin.
Abi beni kızdırmana gerek yok. Ben sinirliyim zaten şu anda.
Hayır, şimdi ikimiz birden bu Z kuşağını halledeceğiz. Tamam mı?
Ben mi Z kuşağıyım?
Daha ne istiyorsun?
36 yaşında Z kuşağı olur mu ya?
O kadar var mısın sen ya? Maşallah hiç göstermiyor ha.
Vallahi göstermiyor.
Daha genç gösteriyorsun.
Bakalım bugün başıma ne gelecek.
Sen?
Gerçi maşallah dediniz. Teşekkür ediyorum.
Oo, bayağı büyükmüş. Ne bu gençliğinizi neye borçlusunuz?
16 yaşında mı zannettin abi?
Düzenli spor mu?
Gençliğimi mi düzenli spora borçluyum?
Düzenli spor iyi. Niye İrfan Can'ı sormadın? Szymański'yi sordum. Maçı İrfan Can aldı.
Yok, ben tabela olarak söyledim yani.
Szymański sahanın en kötüsü.
Aynı fikirdeyim. En kötü oyununu oynadı.
Tamam mı? Yani ama ben oradan başlamak istemiyorum. Bak kızdı. <laughs> Gözleri kötü.
<laughs> Kızmadım ya. Niye kızayım ki?
Ha, ama belli etmeme konusunda çok başarılısın.
Yok.
Var mı bir poker
Kızgınlığını belli etmeme konusunda.
Ediyor,
face'li?
Evet, becerikli.
etmiyor. Ama şu alnında damar şişti, ben görüyorum. <laughs>
Abi o da spordan ya. <laughs> Hiç alakası yok şeyle, sinirle yani.
Dünkü karşılaşma. Bir gün önceki Samsun Galatasaray maçı. Büyük takımlara güzel bir ders olsun. Yani ben aldım Icardi'yi, Zaha'yı, Ziyech'i, Tadic'i, Seko'yu, Cengiz Ünder'i, Szymański'yi yemezler. Karşına çıktı taş gibi. Samsun takımı da
Kaçırdığı bir gol var.
tabii 5 dakika 10 dakika susturdu stadı Seyrantepe'yi.
Evlere festival.
Dördüncü gol gelmese, yani o Ziyech'in müthiş golü gelmese, belki
Sallama. Ziyech'in müthiş golü mu?
Icardi.
Ziyech'in müthiş golü mü?
Icardi.
Ziyech'in müthiş şutu gelmese.
Ha şut, evet.
Ha.
Golü Icardi attı ya. Şahane bir istatistikleri dağıtacak bir gol.
Doğru. Ama o da goldü yani.
Tabii tabii.
Yani
Top dönebilir belki ama evet orada kaleye gidiyor.
bu dün Antalya takımı 1.45 dakika.
Fakat neyi iyi adamlar bulmuşlar Gürcan.
Yani 1.45 dakika şöyle dönemedi. Ve aslında Twente maçı da dönemedi. Ankaragücü maçı da dönemedi. Bu maçta dönemedi. Yani İsmail Hoca'nın bu üç maçı da kazandı. Kazandım demeden, tamam mı? O problem, ben burada problem yaşıyorum. Adamlar yerde 5 kişi bastılar. 5 kişi saydım. Fenerbahçe yarı sahasında. 5 kişi de arkaya kalıyor. Yani o riski aldı. Takımını o baskıyı çok iyi organize etmiş. Doğru adamlar üstüne baskı yaptı. İkinci golü o baskıyla attılar.
Ve Veysel'le yapıyor bunu Gürcan. Yani Veysel'le yapıyor Nuri Hoca bunları.
Tabii o baskı, iki golü de o baskıdan elde ettikleri. Birisinde Fred kaptırdı galiba ilk golde topu. İkincisinde Zayis kaptırdı.
Szymański galiba. Fred mi?
Ya da Szymański, neyse ikisinden biri kaptırdı.
Szymański galiba. Evet.
Kaptılar, hızlı geldiler, gol attılar. Yani yavaş yavaş diğer takımlar da artık transferlerini tamamladılar. Teknik adamlar bu gelişimi, bu direnci, bu mücadeleyi ortaya koyacaklar. Yani tamam, usta oyuncularım var, pahalı oyuncularım var. Zaten bunlara bu parayı bunun için veriyorsun. Problem çıktığında çöz, bana maçı kazandır diye veriyorsun. Sana bunu başardılar. Ama dün Fenerbahçe adına konuşursak ya da cumartesi günkü Galatasaray adına konuşursak, o maçlar deplasmanda olsaydı Samsun'da veya Antalya'da dönmeyebilirdi. Dönmeyebilirdi yani. Taraftar devreye girdi. İşte hakeme baskı, rakibe baskı, neyse ıslıklar, şunlar bunlar. Ondan sonra bir türlü yani Fenerbahçe'nin attığı 3. gol tam bir defans faciası. Topa bakmıyorlar ya Antalyasporlu oyuncular.
Uyuyor herkes.
O ona bakıyor. Bu arada 2 kişi uyumuyor ha.
Kornerde.
Pardon, 3 kişi. Osayi, Fred pası İrfan'a veriyor. İrfan Szymański'ye veriyor. Uyumayan 3 kişi var.
Liverpool'un Barcelona'ya attığı korner golü gibi oldu. Alexander Arnold çok hızlı kullanmıştı ya, 4-0'a 4-0 elediler
Evet.
Ha, uyumayan 3 kişi var.
sonrasında. Onun gibi oldu.
Bunu bir tarafa koyalım. Fenerbahçe adına konuştuğumuz zaman sahanın en yetersiz oyununu orta üçlüsü sergiledi. Zayis, Fred, Szymański. Ama bunun kendine özel nedenleri de olabilir ki İsmail Hoca onu açıklamaya çalışıyor. Milli takımlarından dönüyorlar. Yorgunlar. Bir ritim tutturamamışlar. Orada belli bir alışkanlık var. Mesela İsmail'in oynama alışkanlığı var. Onun eksikliği. Zayis 6 numara oynar ama 6 numara değil.
Yani Crespo varken Zayis oynamaz İsmail'in yokluğunda.
Yani İsmail oynamadığında Zayis'i oynatabilirsin orada mecbursan. Ya da dediği gibi Crespo oynamadığında Zayis oynatabilirsin orada mecbursan. Ama şu bir realite. İkinci kere sektirdin ayağında topu. Türkiye'de geliyorlar tepene basıyorlar. Dün Trabzon'un Beşiktaş'a yaptığı gibi. Dürteyim, bir daha dürteyim. Yok abi. Dürteyim vereceksin.
Ve mesela biz Selahattin'le yazıştık devre arası hatırlıyorsun. Dedim 60'tan sonra oyun döner. Çok koştu dedim.
Antalya çok efor sarf etti.
Antalya takımı.
Ama dönmedi.
Yani ve hakikaten son yarım saat artık onların da gücü kalmadı yani. 3-2'ye gelmesi de belki de o yüzden skor.
Hayır, o konsantrasyon kaybının etkisi büyük işte. Mentalleri çok yoruldu kafalar. Ve rakip korner atıyor. 4 oyuncunun sırtı dönük korner bayrağına. Böyle golü yediler.
Ya
Maçın yönetmeni dahil herkes kaçırdı.
Evet, evet. Ama tabii orada düşünsel hız anlamında da hani Fred, İrfan Can'ın da hakkını vermek lazım.
ama Antalya'nın duran toplarda problemi var.
Var.
Daha önceki maçlarda da var.
Hatta duran toplardan daha fazla ihaleyi biraz daha yükselteyim. Ceza sahasına inen her yüksek topta bir problem var.
Problem var.
İrfan Can'ın golünde de yine mesela aynı sıkıntı var.
Mesela İrfan Can'ın golü Edin Dzeko'nun bir kornerde vurdu kafaya avuta attı. Çok net pozisyonda esasında daha iyi vursa.
Ama Nuri Hoca o eksikliğin farkında Gürcan. Hatta Trabzonspor'dan o genç Ali Şahin'i istediler resmen. Hüseyin Türkmen sakatlık yaşamasaydı belki de Trabzonspor kiralık olarak o genç stoperi Nuri Hoca'ya teslim edecekti yani. Hüseyin sakatlanınca Bjelica biraz durdurdu o işi. 5 hafta daha yok. Yani hoca stoperlerde ya diyorum ya Veysel'le yapıyor. Veysel 1600 yıldır oynuyor çocuk. Yani neyi var neyi yok veriyor ama yani yaşlandı, yıprandı ve Ömer'le oynuyor. İki tane stoperi var. İkisi de artık miadını doldurmuş gibi. Yani hava toplarında sorun olması normal.
Antalya'nın şeyi var mıydı?